O zaman
Memleketime çoktan bahar gelmişti. Kirazlar olmadan tez vakitte, asmanın sürgünler dallarına. La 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 la. La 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 la.
Merhaba.
Merhabalar.
hangi filmdeydi bu?
Merhaba.
Cahil Periler. Cahil Periler mi yoksa öbürü müydü?
Yok yok.
Cahil Periler.
Mina Vaganti. Onun son sahnesindeki aslında yola çıkış şarkımız. Benim hayalim. Sonra bizim hayalimiz oldu. Uzun İtalyan Masalar. Ferzan Özpetek'in filmlerindeki. Gerçi sen rolünü kaptın.
Serra.
Serra. Merhaba.
Yani bana yakışan.
Evet, çok yakıştı
Evet evet.
Figüranlığını yapamaz mıyım?
gerçekten.
Yaparım.
Ferzan böyle bayağı kendi evinde çekiyormuş onun apartmanındaki, onun dairesinde.
Yaparsın canım, kesin.
Ve ben hep bayılıyordum böyle uzun masa, geliniyor, gidiliyor, yeniliyor, içiliyor.
Aynı buradaki gibi.
Şarkılar, muhabbet.
Bizim de bahçemiz var.
Muhabbet. Ondan sonra bizim
Bir
Evet.
de
bilemedin iki.
Oo, sağlığımıza.
Sağlığınıza.
sağlığımıza derken işte buradayız.
Evet, Ferzan'dan girdik madem. Birazcık böyle bizim nasıl bir araya geldiğimizden de mi bahsetsek?
Evet, çok güzel olur.
Yani müzikle beraber bir araya geldik. Gene beraber dedim, bir araya.
Bir araya geldik. Neden dolayı bir araya geldik? Çok seslilik sevdasına mı?
Müzik sevdasını.
Ay çok severim ben. Çok sesliliği.
Soner'e böyle demeyeydin iyiydi.
Gerçek bayılırım.
Öyle mi?
Bayılırım çok sesliliği.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yok şaka bir yana tabii ki bayılırım da. Neyi söylemek istediğimi Duygu çok iyi anladı. <laughs>
Yani hani sürekli olarak şeyden Türkiye'de anlaşılmadığından ve anlatılmak istedildiğinden sürekli bir çok seslilikle cümleye başlama, cümlenin ortasında daha çok vurgulama, işte araya 7 şarkıyla çok sesliliği bir daha sokuşlama filan. Bizim tabii hani meslek grubu olarak biraz irite etti ama evet tabii ki çok seslilik yani hayatın her yerinde var.
Bak ben buna bayıldım. Sokuşlama.
Sokuşlama.
Çok güzel bir kelime.
Ama biliyorsun evet.
Sokuşlama evet.
Bilimsel.
Sokuşla güzel ya bunu
<laughs> Bence
Literatüre girer.
bence başvuralım sokuşlamayı.
kullanalım bundan sonra. <laughs> Sokuşlama evet.
Dolayısıyla bu
Çok sesli güzeldir canım sizde. O kadar da
Haşlama, sokuşlama.
Ya.
Ya siz de bizi iyice cahil yerine koydunuz.
Cahil yerine koymayın lütfen.
Derken şunu bize anlatsana bir ne olur ya. Her seferinde aynı şekilde gülüyorum buna.
Ya şimdi tabii konu buraya gelince
Ve <laughs> başlarken gene gülmeye başlıyorum.
<laughs> yıllar öncesinde işte tabii ki sonra geleceğiz tabii bu konuya, pandemi müzisyenleri, müzik camiasını nasıl etkiledi vesaire. Ama yıllar öncesinde tabii ki çok keyifliydi. Hani ekstra dediğimiz işte bütün müzisyenler hangi tarz müzik yapıyorsa yapsın, işte tatil yerlerinde, caz kulüplerinde vesaire vesaire her yerde herkesin çalışma imkanı vardı. İşte tabii ki bizim arkadaşlarımız, dostlarımız da yıllar önce yaz tatili <laughs> geldiği zaman nereye? İşte Antalya'ya vesaire vesaire herkes dağılıyordu.
Çil yavrusu gibi dağılırlardı.
İşte bizim caz grubumuz var, bizim falan filan grubumuz var.
Saz grubumuz.
İşte o caz grubu olan arkadaşlarımızdan bir grup Fethiye, Kemer vesaire işte yazlık yerlerde gidiyorlar. Adı caz kulübü olduğu için caz çalıyorlar tabii ki.
Ha, içlerinden gelmiyor falan önemli değil.
<laughs> İç <laughs> ya ama hani cazdan anlayış şu.
Yoksa Ankara'ların bağları.
Bessame de caz.
Neye göre caz?
Hani yani Bessame vesaire. Hani o standartları
Light.
Ha, nerede?
çalıyorsun, onun adı caz aslında. Tabii ki o haliyle caz kulüp denilen yerin, mekanın sahibi farklı bir insanmış. Neyse işte bir gün dinliyor. Her seferinde de geliyor dinlemeye. Tahmin edebileceğiniz gibi altın yüzükler vesaireler vesaireler, yumurta topuklar.
Oo.
Oo.
Oo,
Beyaz çorap mevsimi.
Evet, öyle bir
Av mevsimi gibi oldu bu.
bayağı şık bir ortam.
şahıs.
Hı.
<laughs> Neyse 1, 2, 3, 5. günde gelmiş arkadaşlardan grup lideri olan kişiye. Demiş ki arkadaş demiş siz de demiş ya her gün aynı şey çalıyorsunuz demiş. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşımız da hani sakinlikle anlatmaya çalışıyor. Yani tabii ki her gün işte standartlar var. Hani onları çalmamız gerekiyor. Neyse o standart. Take Five'di işte şuydu buydu My Way'di falan. O da onu da caza sokuyoruz tabii ki haliyle. Hani nazikçe anlatmaya çalışıyor adama. İşte her gün müşteriler değişiyor, şu oluyor, bu oluyor falan filan. Hani onun anlatmasının üstüne adam lafın arasına giriyor.
Bozuluyor.
Canım diyor, siz de bizi iyice cahil yerine koyuyorsunuz diyor. <laughs> Şimdi arkadaşım da bekliyor ne diyecek acaba bunun üstüne diye. Biz diyor İnci Çerli'den 2 ay ders almış adamız diyor.
Şimdi arkadaşım tabii İnci Çayırlı'yla cazı bağdaştıramadığı için, tamam mı, ne demek istediğini <laughs> kavrayamıyor. Yani İnci Hanım'dan, yani İnci Çayırlı çok değerli bir insan tabii ki. Türk sanat müziğinde çok müthiş bir insan.
Evet.
Onu saygı sevgiyle anıyoruz buradan. Ama adamcağız ondan 2 ay ders almış olmasını hani konuyu kapatmış olarak görüyor.
Jüri başkanı.
<laughs> Hani
Jübilesini bile yapmış.
Merhaba.
cahil yerine koymayın diyor. <laughs>
Ve biz o gün bugündür bu. Siz de beni iyice cahil yerine koydunuz.
Evet, bu espri devam eder. Yani cahil yerine koymayın.
Bu söz buradan
Ben tabii
Çok
çıkıyor yani.
ki.
iyi.
Her dinlediğimde de niye ilk defa dinliyormuş gibi gülüyorum.
Ama güzel hikaye gerçekten.
Bu da ayrı. Bir şey diyeceğim. Nasıl etkiledik hakikaten pandemi bizi?
Aslında çok güzel bir koromuz var. Koromuzun şefi